Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Among Us oynayacağız. Hadi bir katil olayım. Katil katil olacağım, katil. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Musab'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Ve Create. Bu tarafa bir gidelim. Bu yeni haritayı seçtim. Havalar da ne güzelmiş ha. Anla. Görev yok mu ya? Görev yapak. Heh, dur burada burada. Lan ben bunu nasıl yapacağım? Kardeş şunu bir yap hadi.
Or what?
Bak ben katil değilim. Anlaş. Ya bana verdin ya. Biliyorum. Ben katil matil değilim. Kime versem ki? Sallarsam belki tutar. Yok lan tutmaz.
There's a clock tower in Hereford where the names of the dead are inscribed. We try to honor their deeds, even as their faces fade from our memory.
Ne diyorsunuz?
Those memories are all that's left when the bastards have taken everything else.
Campan mı?
He killed some.
Hadi inşallah. Ama ben sanmıyorum da. Bak campan olmazsa sen atacağım. Herkes campana verdi.
Ne? Oha. Araştırma.
İmpostu mu? Yine burada doğduk. Şu haritaya bakalım nerede görevler var. Tamam. Kırmızı değil. Kim demiş onu? Ben bir şey yazmayacağım. İngilizcem yok çünkü. İngilizce bilmiyorum ben.
Hiç kimse eğlenmedi. Aa, birisi çıkmış ya. Nereye gitsem buraya gidiyorum. Hop. Bunu dedi, denedim ama yapamadım. Ha, oluyormuş lan. Ha, tam şeyinde durmak gerekmiş. Heh, tam oldu. Aha, Ruby. O Ruby'yi alacağım. Altınlara bak be. Altınları da alacağım. Oyun bitsin, altınları ve zümrütü. Ruby'yi alırım. Ne olacak ki? Hiç kimse görmez. Oğlum hiç görev yok ki. İmpostor olsaydım direkt kazanırdım ha. Elektrik. Elektrikli. Bak mavi, mavili, mavili git. Demek ki o da impostor değil. Oğlum kim impostor ya? Zor tepe diyor. Ben bilmiyorum onları. Kim demiş onu? O zaman bu adam katil. Herkes o polise verdi. So, bakalım impostor mu? Vallahi impostormuş. Benim arkamdan geldi lan o. Vallahi benim arkamdan gelmişti. Elektriğe gitmiştik. Tırkom herhalde değil. Oğlum kim olduğu da belli değil. Hadi sen görev yapıyorsun değil mi? Lan oğlum nasıl yapamıyorsun? Bu katil arkadaşlar. Vallahi bu katil.
Belki de değildir, bilmiyorum ya. Buraya saklanayım da ölmeyeyim. O zaman da kötü oluyor ya. Beni seçerseniz ayıp etmiş olursunuz ha. Vallahi katil değilim, herkes görüyor. Sadece görev bulamıyorum o kadar. Sadece geziyorum. Zaten bir azıcık altın. Çok altın aynı, evet. Bir tane de ruby. Zaten bir tane var rubilerde. Ana yumurtalı kafalı. Onu ben bir karakterimi ayarlayayım ya. Artık karakterim böyle olacak. Evet böyle olacak ya. Hadi impostor hadi. Ya Grivit nedir ya? Bu ne ya? Tam üç tane impostor var. Çok az kişi var. Ben nasıl impostor olamıyorum ya? Sanki selam, ne haber?
Ne? Ne? Hayır.
Mesela ben diyelim.
Yumurta menemen gene sadece.
Hmm, e birisini sallasam impostor çıkar.
Yedi.
Zaten üç impostor var. Wixton demeyin. Bilmeden bilmeden şey yapıyorsunuz o zaman. Ben bir bakayım. Aç. Heh.